Değerli Bakanım, hoş geldiniz. Yeni bir programda birlikteyiz.
Sağ olun.
Nasılsınız efendim?
Hoş gördük. Sağ olun, hoş gördük. İyi olacağız diye umuyorum.
Evet, hep gayretimiz iyi olma yönünde. Değerli Bakanım, gündem dolu ama zamanımız sınırlı. Dolayısıyla 3 konuda düşüncelerinizi almak istiyorum. Bunlardan birisi son zamanlarda gündemden düşmeyen 4-5 gündür efendim Leman dergisindeki karikatür. Bu karikatürle ilgili düşünceniz, bu karikatürden dolayı özellikle İPDC, radikal İslamcıların protestoları konusunda ve mevcut iktidar temsilcilerinin efendim hiçbirimizin hoşuna gitmez. İnsanlığa yakışmaz, Müslümanlığa yakışmaz. Peygamber Efendimiz dahil başta kutsallarımıza herhangi bir şekilde hangi niyetler olursa olsun saldırı hiçbirimizi mutlu etmez. Ama mevcut iktidar temsilcileri sanki bir ganimet bulmuş gibi fırsattan istifade ederek farklı bir söylem ve tavırlar içerisinde. Siz nasıl yorumlarsınız bu karikatür olayını efendim?
Şimdi ben bakıyorum bu çizgiye, çizgilere. Evet, yani bu çizenin amacı işte kendine göre, yani bir taraf selamun aleyküm diyor, öteki taraf aleyhe şalom diyor. Yani esasında ne oluyor? Bir taraf Müslüman, bir taraf Musevi. Ama iki taraf da aslında bilerek herhalde söylüyor. Sami ırkından, yani Araplarla İsrailler Sami ırkındandır. Dahasına bakarsak ikisi de İbrahim dinlerine bağlarlar. İşte Müslümanlar İsmail kolundan gelir. Yahudiler İshak kolundan. İkisi kardeştir. İbrahim'in çocuklarıdır. Peygamber İbrahim'in çocuklarıdır filan. Yani adamın demek istediği, yani sizin aslında dinlerinizin kökeni de bir. Sizin dilinizin kökeni de bir. İşte ne diye birbirinizi öldürüyorsunuz, niye diye bombalar atıyor falan demek istiyor. Ama <laughs> bunu demek isterken tabii karikatürist olduğu için yani biraz daha düzgün çizseydi belki ve peygamber yerine bir Müslüman bir de Musevi tiplemesi yapsaydı amacına daha iyi ulaşırdı. Yani peygamber bir İslam peygamberi, tabii Musa da İslam peygamberi. Yani peygamberlere inanç efendim imanın koşullarından olduğuna göre ama neticede birisi ama Yahudilerin kabul ettiği e, Ve aynı zamanda Müslümanların da kabul ettiği, diğeri sadece Müslümanların kabul ettiği iki yüce kişi. Böyle çizilmesi doğru değil tabii. Yani saygısızlık. Onun elinin alışkanlığı öyle olabilir ama böyle çizmesi yanlıştır ve kınanması da doğrudur. Yani ama yani böyle ya adamları baktım muhasebecilerini falan da yere yatırıyorlar. Sanki PKK'lıymışlar gibi arkadan kelepçe vuruyorlar bilmem ne. Ya durun bakalım yani tamam ya bunların yaptığı yanlış. Bunların savunulacak hiçbir yanı yok da söylediğiniz gibi hani mal bulmuş mağribi derler ya. Mal bulmuş mağribi, aman ne güzel bir fırsat doğdu. Türkiye'nin bütün sıkıntılarını örtecek, tartışmaları örtecek bir olay doğdu diye saldırılıyor. İşin bir başka yanı bunu kınamak için ortaya çıkanlar da yani ağızlarından çıkanın kulaklarını duymadığı besbelli sözler söylüyorlar. Al birini vur ötekine diyesi geliyor insanın. Bir başka konu şimdi. Yani bu sıralarda benim gözlemlediğim bir konu zeytin ağaçları kesiliyor.
Evet.
Şimdi bu çok Müslümanlara, bu ama peygambere sahip çıkanlara falan, kendilerinde peygamberin avukatı ve İslam'ın sahibi gibi görenlere soruyorum. Siz Vettin suresini biliyor musunuz?
Evet.
Vettin suresinde sizin inandığınız, siz çünkü inanıyorsunuz buna, öyle söylüyorsunuz. Ama acaba gerçekten inanıyor musunuz? Bu gerçekten inanıyor musunuz sözünün Kur'an'da yeri vardır. Araplar, Arabiler gelmiş demişler ki biz mümin olduk. Kur'an diyor ki hayır ey Arabiler, siz mümin olmadınız, Müslüman oldunuz. İman sizin kalbinizin derinliklerine girmiş değil. Kalbinin derinliklerine iman giren bir insan zeytin ağacını kesmez ve kestirmez. Mümin bir insan zeytini kestirmez. Ne diyeyim şimdi yani? Şu, emin olun şu anda böyle doğaçlama bir şekilde bu ses tonu geldi. İman eden bir insan, Kur'an-ı Kerim'e iman eden bir insan, Allah incir üzerine ve zeytin üzerine kasem ediyor, yemin ediyor, and ediyor diye bir insan o incirleri nasıl kestirir ya? Onlar kutsal. Onlar kutsal. Ayrıca birçok ayette daha zeytinden söz edilir. Yani söz gelimi Nur suresinde de Allahu nuru semavatı vel ard, Allah yerlerin ve göklerin nurudur diye başlayan ayetin devamında bu nurun mübarek bir zeytin ağacından elde edildiği, zeytinden elde edildiği söylenir ya. Ne yapıyorsunuz siz? Müslümanım diyenler, gerçekten mümin misiniz?
Gerçekten mümin misiniz? Nasıl olur da o zeytin ormanlarını, zeytin ağaçlarını hangi çıkar uğruna madencilere peşkeş çekersiniz? Evet, ya da siz gerçekten çok Müslümansanız inandığınız kitabın gereklerini yapıyor musunuz? Ne diyor da israf edenler şeytanın kardeşleridir. Küllü müsrifin haram, bütün israflar haramdır. Nerede sizin Müslümanlığınız, müminliğiniz? Oralara gelince hiç tamamen örtün, Kur'an'ı da örtün, hiç de bahsetmeyin. Açmayın, okumayın ve deyin ki itibardan tasarruf olmaz. Sonra da bir zavallı, bir cahil, bir karikatürist yanlış, saçma sapan bir efendim karikatür yaptı. Ben de yanlış buluyorum, ben de kınıyorum. Ama oraya gelince kahramanlaşın. Siz dönün içinize bakın, içinize. Siz gerçekten mümin misiniz? Müslümanım deyip duranlar, İslam'ı referans olarak alıyoruz diyenler. Nerede sizin İslam'ınız? Hangi İslam bu? Sizin ne ilginiz var İslam'la da siz böyle İslam'ın avukatı pozuna giriyorsunuz? Çünkü sizin amacınız hiç rahatsız olduğunuzu, üzüldüğünüzü falan sanmıyorum. Saat hatta sevindiğinizden eminim. Elinize bir fırsat geçti. Çekin kılıçlarınızı, saldırın. Yani ne diyeyim daha yani? Söylenecek çok söz var da sizin vaktiniz yok.
Evet, evet, evet maalesef. Zeytinliklerin, zeytin ağaçlarının binlerce yıl yaşayan zeytin ağaçlarımızın katledilmesi milletin gözleri önünde olmakta maalesef. Umarız sizin bu düşünceleriniz millet düzeyinde çok güzel yansımalarını bulur. Yani başka bir şey ifade edemiyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Sizin düşüncelerinize de yürekten katılıyorum. Değerli Bakanım, dün değil evvelki gün doğalgaza zam geldi. Yani bir başka konuya geçiyoruz.
Evet.
Ekonomik yönden ülkemiz zaten çok kötü durumda maalesef. Bir taraftan emeklilerimize %15 civarında zam ama öbür taraftan doğalgaza %24,6 zam. Sadece bu efendim doğalgaz ve emekli maaşlarının kıyaslanması. Öbür taraftan ekonomik yönden hakikaten ülkemiz insanı çok zor durumda. Efendim işte SSK'nın ve Bağkur emeklisinin maaşları söz konusu yıllar içerisindeki maaşları ve günümüzde 14 bin lira alan bir emekli 16 bin lira alabiliyor. 30 bin lira alan bir emekli 34 bin lira alabiliyor. Bu maaşla ülke insanının geçinmesi ne kadar mümkün değerli bakanım? Buyurun efendim.
Efendim yine bunların savladıkları, söyledikleri konuyu temel alarak yorum yapacağım. Hani ne diyorlardı? Bunlar o şimdi pek söylemiyorlar da gelmeden önce iktidara ve ilk geldiklerine ilk dönemlerinde efendim komşusu açken kendisi rahat uyuyan Müslüman değildir, bizden değildir.
Evet.
Bu peygamber sözü.
Evet.
Komşusu. Ya bırak komşuyu da sizin sorumluluğunuz altındaki milyonlar aç yatıyor, aç. Nasıl uyuyorsunuz siz rahat? Sorumlusu da sizsiniz üstelik. Niye veremiyorsunuz? Çünkü bütçeyi israf ile, yolsuzluk ile talan ettiniz. Bütçede para kalmadığı için veremiyorsunuz. Şu israf bir kesilse, şu savurganlık, şu saraylar, şu saray merakları, şu sarayın masrafı, şu binlerce korumalar, şu uçaklar. Ya öyle işler yapılıyor ki Güney Amerika'ya gezide bir uçağa zırhlı araba bindiriliyor, oraya götürülüyor. Ya yok mu orada zırhlı araba? Bu nasıl bir savurganlıktır? Neden verilmiyor? Çünkü paralar savurganlığa ve yolsuzluğa gidiyor. Yolsuzluk ve savurganlar, bir de yanlış siyaset. Suriye'ye harcanan paralar. Ne oldu sonunda? Suriye'de kökten Türk düşmanı bir devlet, onun yanında da bir köktenci, sözüm ona dinci IŞİD devleti ya da Nusra devleti, ne fark eder? Ne oldu bütün bu masraflar? Türkiye doldurulan ve ekonominin sırtına da büyük yük getiren o milyonlarca Suriyeli. Yani işi kökten şöyle değerli hocam, şöyle yani muhalefet denilenlerin de konuşmalarına bakıyorum. Efendim vermiyorlar. Kardeşim vermiyorlar da niye? Şunu bir söyleyin. Bilmiyorsanız beni dinleyin de öğrenin de söyleyin. Çünkü bütçede para yok. Veremiyorlar. Bir taraftan enflasyonla mücadele, bir taraftan memurlara ya da işte işçilere ya da emeklilere zam yapamazlar. Niye yapmak için? Bütçede para olmadığına göre emisyon, yani para basmaları lazım. Para basarlar, %150, %300 zam yaparlar. Ama o zaman da enflasyon alır başını gider, yine vermemiş olurlar. Dolayısıyla bu iktidarın sorumluluğu, bu iktidar yolsuzluğu kurallaştıran, savurganlığı meşrulaştıran, modalaştıran, yahu o iktidarın büyükleri Caddeden gidiyorlar, sanki kervan gidiyor. Kervan gidiyor. Ya ne oluyorsunuz? Ne oluyorsunuz yani? Dolayısıyla yani <laughs> niye vermiyorlar? Çünkü veremezler. Niye veremezler? Çünkü bütçede para yok. Niye peki bütçede para yok? Çünkü bütçedeki para yolsuzluklara, savurganlıklara harcanıyor. Hani İslam'ı referans alan siyasi partiydiniz? Yine dönüp söylüyorum iyice anlaşılsın diye. Kur'an'da diyor ki bütün müsrif israflar haramdır. Başka bir ayette diyor ki israf edenler, savuçup savuranlar şeytanın kardeşleridir. Ne oldu şimdi? Yani dolayısıyla efendim vermiyorlar, veremezler. Vermeleri için önce israf bitecek, savurganlık bitecek, başımızı bela Suriyeliler geri gönderilecek. Türkiye gereksiz maceralarla israfa, ayrı bir israfa sokulmayacak. Bütçede para olacak, bütçede para olunca verilir. Bunun bir örneğini yaşadık biz. Ben onu isterseniz vakit varsa kısaca söyleyeyim.
Estağfurullah, buyurun efendim.
Şimdi biz 54. hükümet döneminde Erbakan Hoca Başbakan, Tansu Çiller Başbakan Yardımcısı. Evet. O dönemde Erbakan Hoca'nın yani ısrarla üzerinde durduğu kredi almayalım, milli kaynaklara bakalım diye bir konu ortaya attı ve milli kaynak paketi oluşturuldu. Bu paketi oluştururken o zaman doçent doktor olan bir hocamızdan, bir ekonomistimizden, şimdi adını hatırlayınca söylerim, adını unuttuğum için kusuruma bakmasın, gelir aklıma.
Estağfurullah.
Evet, yani hocamız geldi dedi ki, devletin bir yanlış uygulaması var. Transfer harcamaları yapılan kurumlara 6 ayda bir para veriliyor. O kurumlar alıyorlar bu paraları, özel bankalara yatırıyorlar. Devlet bankasına değil, özel bankaya. Neden?
Yüksek faiz almak için mi?
Elbette o da akıllı bir işletmeci, akıllı bir yöneticidir. Akıllı bir yönetici, akıllı bir işletmeci gibi davranmalıdır. İster istemez onlar da doğru bir iş yapıyorlar. Yüksek faiz elde edip paralarının değeri düşmesin diye götürüyorlar. Yüksek faiz veren bankalara yatırıyorlar. Sonra devlet borç almak için o bankalara gidiyor. Söz gelimi yüzde biz transfer harcamalarından para alan kurumlar olarak %60'la faiz alıyoruz. Devlete %80'le aynı para, devletin parası devlete faiz olarak veriliyor.
Peki, peki ne oluyor? Şu oluyor. Bütçede para. Ne yapacağız? Havuz sistemi diye bir sistem getirildi. Ve denildi ki hayır, bir devlet bankasında bu paralar toplanacak. Ay ay ihtiyaç olunca verilecek. Birdenbire birdenbire elimizde diyorum, ben de hükümetin sözcüsüyüm o dönemde. Yani iki hükümet sözcüsü var. Doğru Yol Partisi adına ben, Refah Partisi adına da Abdullah Gül. Orada biz de oradayız. Bu oluşta benim katkım var mı? Hayır. Sadece oradayım. Gözlemme söylüyorum. Çünkü benim konum basın yayınla ilişkilerde filan. Ya birdenbire elimizde değerli hocam öyle bir para oluştu ki nereye harcayalım derken memurlara gerçek hesapla %130 zam yapıldı. %130. Bu eldeki parayla yapıldığı için de enflasyona falan yol açmadı. Yani reel diyorlar ya hani, reel bir gelir artışı meydana geldi.
Evet, evet.
Belki de siz de yararlandınız o sırada.
Tabii tabii hatırlıyorum ben. Tabii hatırlıyorum.
<laughs> Evet, siz de ordudaydınız. <laughs> Evet.
Tabii.
Tabii <laughs> orduda da bulunanlara, yani hem askeri memurlara hem sivil memurlara, efendim bütün devlet çalışanlarına bu para verildi. Sonradan ben Ankara İstanbul yolu arasında ya da başka yerde gider gelirken farkına varmadan hızım arttığı zaman çevrildim. Ama polisler beni görünce "Ah, sizin dönem, sizin dönem sayesinde biz şimdi rahatız" dediler.
Tabii. Evet.
Demek ki devlette para var.
Kesinlikle.
Verir. Yeter ki kötü yerlere, yanlış yerlere, ona buna saçmaya, beslemelere, besleme, holdinglere, şirketlere harcanmasın.
Evet.
Evet değerli hocam.
Evet. Çok söyleyecek sözünüz var. Çünkü yani sizi tanıyan millet biliyor. Donanımlısınız. Çok donanımlısınız ve samimisiniz. Hep öyle gördüm. Hep o şekilde bir profil yansıttınız değerli bakanım. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Şimdi siz Kültür Bakanlığı yaptınız.
Sağ olun. Evet.
Kültür Bakanlığı dönemindeki faaliyetlerinizi de ben yakından takip ederdim. O zamanlar bizatihi tanışmazdık ama hep gıyabınızda Acar Okan Bey müsteşar idi.
Evet.
Zaman zaman bakanlığa uğrar, Acar Bey'le de birkaç kez görüşmüştüm.
Evet.
Faaliyetleriniz hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde, Türk dünyası düzeyinde gerçekten takdire şayan idi. Sonraki zamanlarda da bürokraside, üniversitelerde vesaire mütevelli heyet, Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde Habire çalışıyorsunuz. Fakat memleketin hakikaten zor, dar ve tehlikeli geçitten geçerken efendim siz bir parti kurdunuz, Ata Partisi.
Evet.
Ata Parti'de şu anda duygu ve düşüncelerinizi milletle paylaşıyorsunuz, yurdu geziyorsunuz, memleketin insanıyla kucaklaşıyorsunuz, onların sorunlarına çözüm getirmeye çalışıyorsunuz. Zaman zaman YouTube programları da yapıyorsunuz, televizyon programları yapıyorsunuz. Efendim nutuk okumaları var. Genel Başkan Yardımcınız Vedat İlter Çınaroğlu aracılığıyla nutuk programları yapıyorsunuz. Teşkilatları ziyaret ediyorsunuz. Efendim sizin Ata Parti'nin temel ilkelerini ve hedefinizi özetler misiniz? Saatlerce alabilir ama sizden istirham ediyorum.
Evet.
Özet mahiyetinde Ata Parti'nin ilkelerinden, hedefinden bahseder misiniz? Buyurun efendim.
Evet. Efendim bizim birinci olarak öne getirmeye çalıştığımız konu şudur. Devlet akıl ve bilimle yönetilir. Devlet akıl ve bilimle yönetilir. Devlet bilimlik akla ve bilimlik aklın gereği olan akıl bilimlerine ağırlık verir ve bütün eğitimin temelinde bu olur ve daha derine gidersek devlet yurttaşlarına bilim bilinci verir. Bilim bilinci. Temel yaklaşımımız budur ve bu Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin temel yaklaşımıdır. Ne demişti Atatürk? Hayatta, maddiyatta ve maneviyatta. En gerçek yol gösterici bilimdir, fendir. Evet, bizim birinci ilkemiz budur. Bu ilkeden şaşıldığını görüyoruz ve bunu düzelteceğiz diyoruz. Bu düzeltilmeli diyoruz. En başta şunu söyleyeyim ki ben, evet bugün yaşım 81, genç görünsem de çok deneyim.
Maşallah. Maşallah.
21 yaşımda Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı olarak siyasete başladım ve ne iş yaparsam yapayım hep siyasetin içinde oldum. Ayrıca da yöneticilik konusunda çok deneyim kazandım. Bakanlıklar yaptım, müsteşarlık yaptım, kaymakamlık yaptım ve başkaları. Bununla birlikte çok da okudum. Çok da okudum ve hala okuyorum. Bütün bunlardan sonra çıkış yolunun Atatürk'ten başka bir yol olmadığını gördüm. Yeniden Atatürk'e dönmek ve Atatürk'ün Türk devrimini, biz ısrarla buna Atatürk ilke ve inkılapları demiyoruz. Türk devrimi diyoruz çünkü Atatürk de böyle demişti. Türk inkılabı, Türk inkılabı bu başka bir kavramdır. Sonradan oluşturulan ilke ve inkılapların bekçiliği başka bir kavramdır.
Türk devrimi devrimci bir yaklaşımdır. İlke ve inkılapların bekçiliği tutucu bir yaklaşımdır. Atatürk'ten bir sapmadır. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bekçi. Sonra dolayısıyla yani şöyle çok özet olarak söyleyeyim. Bizim atacılar olarak ortaya koyduğumuz 5 ilkemiz var. 5 ilke. 1. Türk Tanrı'ya inanır. Evet. Türk Tanrı'ya inanır. Türk'ün inandığı Tanrı'ya inanmamak olacak şey değildir. Olamaz. Yani aklı olan birisi Tanrı'ya inanır. Dolayısıyla efendim biz inanmıyorsanız sen Ata Partili değilsin kardeşim. <laughs> Yani kimseyi zorla inandıramayız ki. Yani biz kendi temellerimizi söylüyoruz. Türk Tanrı'ya inanır. Bir, Tanrı inancı. İki, Türklük bilinci. Bu devlet Türklü ulus devlet olarak kurulmuştur. Ulus devlet çok önemli bir kavramdır. Ulusçuluk da, ulus bilinci de kalkınmanın, gelişmenin, birlik ve beraberliğin vazgeçilmez bir kavramıdır. Üçüncüsü bilim bilincidir. Olaylara bilimlik yaklaşımdır. Dördüncüsü insan sevgisidir. İnsan sevgisi. Bunu da hepsini biz Atatürk'ten alarak anlatıyoruz. Ve beşincisi de doğaya saygıdır. Onun için biz zeytinlikler konusunda farkına vardınız ya, birden parladım. Çünkü tutamıyorum kendimi. Başka yahu yanıyor Türkiye, yanıyor. Şimdi gel oraya, yanıyor. Ciğerlerimiz yanıyor, pişiyoruz. Ve uçak yok yeteri kadar. Ya saraydaki uçakları sat, orada uçak al kardeşim. Kime kastediyorum? Kim yetkiliyse onu. Bu nasıl bir şey yani? Oraya buraya uçak alıyorsunuz, arabalar alıyorsunuz ama gerektiği zaman bir uçak filonuz yok yangın söndürmek için. Yok. Yani bakıyorum ne oluyor ya, uçuyor bir uçak şöyle şu kadarcık bir suyu getirecek, oraya dökecek. Söndüremiyorsunuz. Ha, doğacılık, doğacılık temel. Ayrıca da 5 devrim yapacağız. Devleti yeniden çağdaş Türk devleti yapacağız. Bu devlet Türk devletidir. Evet, Türk devletidir. Tabii bunun ayrıntıları var. Yeniden çağdaş Türk devleti devrimi yapacağız. Artık mesele düzeltmek falan konularına geçti değerli hocam. Devrimle ancak yapabiliriz bunu. Yeniden Türk ve ileri demokrasi. Cumhuriyetin hedefi ileri demokrasidir. Türkiye ileri demokrasiye ulaşmalıdır. Bunun, yani söz gelimi şu <laughs> başkanlık sisteminden kurtulmakla birlikte genel başkanlık sisteminden de kurtulmalıyız. Partinin başına geçen Hayat boyu orada ne derse o. Milletvekili listelerini o yapıyor. Kimisi kardeşiyle, kimisi kocasıyla, kimisi karısıyla, kimisi arkadaşlarıyla yapıyor. Böyle bir demokrasi mi olur ya? Ve tam düşünce özgürlüğü istiyoruz ve tam inanç özgürlüğü istiyoruz. Demokrasinin vazgeçilmez koşulları ileri demokrasinin bunlardır. Ayrıca devlet yeniden eğitim devrimi, yeniden eğitim devrimi ve yeniden efendim ileri demokrasi yeniden değil tabii o. İleri demokrasi hiç ulaşamadık. İleri demokrasi ve toplumcu kalkınma. Toplumcu kalkınma dediğimiz zaman bir ülkede siz aynı zamanda sağlıkçısınız değerli hocam. Yani ilaç bulamadığı için ya da ameliyat olamadığı için bir ülkede bir kişi ölüyorsa o ülkeyi yönetenlerin tamamı katildir. Evet. Tamamı katildir. Dolayısıyla devlet bu anlamda parasız eğitimi ve gerekli olduğu kişiler için, gerekli kişiler için de parasız sağlığı sonuna kadar sağlamalıdır. Ya dilenciliğe çıkıyor bazı ilaçlar için. Ana babalar görüyorum ben ya.
Evet, maalesef.
Ya utanmıyorlar mı bunu görenler ya? Bunu gören yöneticiler hiç sıkılmıyorlar mı? Geceleri nasıl uyuyorlar bunlar?
Evet.
Ve bilgi çağı devrimi. Türkiye gecikmeden bilgi çağına üretici olarak, tüketici olarak değil, üretici olarak girmelidir ve bu mümkündür. Evet, bizim görüşlerimizin özeti 5 ilke, 5 devrim.
Çok teşekkür ediyoruz. Umuyor, diliyoruz. Ülkeye hizmet eden siyasetçiler sizin gibi devlet görmüş, ikbal görmüş önemli şahsiyetler daha aktif olsun, daha efendim erk sahibi olsun. Bunu yürekten arzu ediyoruz. Çünkü millet kazanacak, insanlık kazanacak.
Var olun.
Değerli Bakanım, çok teşekkür ediyoruz bugünkü söyleşiden dolayı. Hem size hem de bizi izleyen değerli dostlarımıza yürekten teşekkürlerimizi arz ediyorum efendim.
Sağ olun. Sağ olun.
Bir başka programda görüşmek üzere.
İyilik, sağlık, esenlik, mutluluk, başarılı uzun dirlik diliyorum ben de size değerli hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Saygılar efendim.